Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere mobil bankacılık işlemi kullanarak internet faturası nasıl ödenir onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Ben enpara kullanıyorum. Sol üstteki 3 çizgiye dokundum. Ödemeler seçeneğine giriyorum. Fatura seçeneğine giriyorum. Buradan elektrik, su, doğalgaz, televizyon her şey ödeyebilirsiniz. Diğer telekomünikasyon seçeneğine giriyorum. Kurum seçmemi istiyor. Benimki Türk Telekom interneti. Hemen altta bakın Türk Telekom internet, TTNet yazıyor. Onu seçiyorum. Hesap numaramızı giriyoruz arkadaşlar buraya. Tamam diyorum. Devam diyorum. Faturam çıktı arkadaşlar. 158 liraymış. Faturanın üzerine tıklıyorum. Onayla diyorum. Faturanız başarıyla ödendi. Cep telefonundan internet faturası ödemek bu kadar kolay arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer isterseniz sol alt kısımda bakın dekont var. Dekontu alabiliyorsunuz veya bir yere gönderebiliyorsunuz.